Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinin 2. ünitesinin son konusu olan Bir Dua Tanıyorum, Rabbena duaları ve anlamları ile birlikteyiz. Rabbena duaları olarak bilinen iki dua vardır. Birincisi Rabbena Atina, ikincisi ise Rabbena Firli duasıdır. Rabbena Atina duası Bakara suresinin 201. ayetinde, Rabbena Firli duası ise İbrahim suresinin 41. ayetinde geçmektedir. Rabbena duaları kendimiz, anne ve babamız ile tüm Müslümanların dünya ve ahirette bağışlanmaları için her zaman okunması gereken dualardır. Bu dualar ayrıca bütün namazların son oturuşunda salli ve barik dualarından sonra da okunur. Şimdi duaların okunuşuna geçelim. Ben sizler için özellikle kendim yazdım, hazırladım. Okunuşu şöyle. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kına azabennar. Anlamı ise Rabbimiz bize dünyada da ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru manasına gelir. Şimdi ikinci duamız Rabbena Firli duamıza bir bakalım. Rabbena Firli duasının okunuşu da şöyledir. Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Anlamı ise şöyledir. Rabbimiz ahirette hesabın görüleceği gün beni, annemi, babamı ve müminleri bağışla anlamına gelir. Bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.